Hayırlı huzurlu günler. Toprağın Huzuru kanalıma hoş geldiniz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bugün sizlere şifalı mı şifalı, güzel mi güzel bir çiçekten bahsedeceğim. Peygamber çiçeği. Peygamber çiçeğinin diğer adı mavi kantaron. Peygamber çiçeğini tarlalarda, dağlık yerlerde bulabilirsiniz. Ama hemen şunu belirteyim. Peygamber çiçeği endemik bir tür. Bu yüzden lütfen köklerini değil, sadece uç çiçeklerini alınız. Türkiye'nin hemen hemen her yerinde rastlanabilen bir tür. Ama maalesef yine söylediğim gibi bu tür tehlike altında. Lütfen köklerini toprakta bırakın ve çoğalması için fayda sağlayın. İhtiyacınız kadardan fazlasını lütfen koparmayın. Peygamber çiçeği mavi kantaronun böyle özelliklerinden biraz bahsettikten sonra şimdi ise size faydalarını sayacağım. Peygamber çiçeği Haziran ayında çiçeklenmeye başlar ve Ağustos sonuna kadar onu her yerde bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arılar da onu çok seviyor. Bu yüzden peygamber çiçeğinin olduğu yerlerde bal üretimi yapılması çok normal. Peygamber çiçeği diğer bütün bitki çiçekleri çaylarında olduğu gibi insana rahatlık ve huzur veriyor. İdrar söktürücü özelliği var. Üstelik iştah açıcı özelliği de var. Göz hastalıklarında ve romatizma hastalıklarında kullanılıyor. Deri hastalıklarında, cilt hastalıklarında kullanılıyor. Bu yüzden kozmetik sektöründe de tercih edilen bir bitki. Ağrı kesici ve ateş düşürücü özelliğinden dolayı çok tercih ediliyor. Kanı temizliyor, öksürük ve nefes darlığına iyi geliyor. Çayının tarifine geçmeden hemen şunu belirtmem gerekiyor. Alerjik reaksiyon gösterebilir. Hamile ve çocukların kullanmaması tavsiye edilir. Kullandığınız düzenli kronik rahatsızlığınız varsa ve kullandığınız bir ilaç varsa lütfen doktorunuza sorunuz, etkileşim yapabilir. Daha önceki videolarımda da belirttiğim gibi hiçbir bitki çayını bu bana iyi geliyormuş diyerek tüketmeyin. Mesela öksürüğünüz varsa bu bitki çayını gereksizce fazlaca tüketmeyin. Belki bu size iyi gelmeyebilir, başka bir bitki çayında şifanız vardır. Lütfen bazı bitki çaylarını kendi vücudunuzda deneyerek gözlemleyiniz. Çoğu bitki çayları birçok hastalığa şifadır ama bu size de şifa olacağı anlamına gelmez. Bu yüzden bazı rahatsızlıklarınız için değişik bitkileri denemelisiniz.
Bitki çaylarında ve alternatif tıpta düzenli kullanım önemlidir. 21 gün sonra kullandığınız çaylara mutlaka ara vermelisiniz. Peygamber çiçeklerini topladıktan sonra gölgede kurutmalısınız. Bir bardak kaynamış suyun içerisine bir tatlı kaşığı peygamber çiçeği ve yaprağı koyup 5 dakika beklemeniz yeterli olacaktır. Ilık bir şekilde tüketebilirsiniz. Peygamber çiçeği kurusunu banyo suyuna ekleyebilirsiniz. Diğer adının mavi kantaron olması sebebiyle kantaron özellikleri de taşımaktadır. Bu yüzden saçlara da cilde de çok iyi gelir. Hazırlayacağınız bitki çayını göz için kullanabilirsiniz. Gözlerinize damlatıp göz banyosu yapabilirsiniz. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce bugün sizlere peygamber çiçeğini yani mavi kantaronu anlatmaya çalıştım. Mavi kantaronu gördüğünüz yerde toplayıp kurutabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Hayırlı, huzurlu günleriniz olsun, şifanız bol olsun.